Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Scary Teacher'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım açalım. Chapter 1'deydik. En son örümcekten sonra saçına gelmiştik. Saçlı bölüm arkadaşlar. En son örümcekli bölümü oynadığımızı hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saçlı bölüme geldik. Yani görüntüsünde saç var arkadaşlar. Bunun saçını bozacağız. O banyoya girecek ve o banyoya girdiği zaman şampuanla garip <laughs> şeyler katacağız. Evet, geçelim burayı. Çünkü zaten banyoya giriyor direkt zaten. Keşke geçmeseydik ama olsun. Yine de bir şey olmaz. Şimdi onun aşağı inmesini beklerken buradan bir şeyler almayı deneyelim. Bakalım bir şeyler var mı buradan alacak? Yok. Şimdilik yok. Keşke saçını kesebilsem. Saçını kesmek istiyorum şu anda Scary Teacher'ın ama arkadaşlar bu imkansız bir şey. Saçını kesemem yani. Scary Teacher'ın, abartmayalım. Çok abartmayalım. Aşağı iniyor. Süper. En çok istediğim şey şu anda onun aşağı inmesiydi. Ve şu an iniyor. Hemen o aşağı inmişken hemen yapmam lazım. Yapıştırıcıyla yapıştırabiliriz. Ama ben kel yapmak istiyorum onu arkadaşlar. Kel olduğunu görmek istiyorum. O yüzden oradan bir tane şey seçeceğim. Bu arada ben bu bölümleri biliyorum yani. Şey olarak oynamıyorum ama biliyorum. Evet arkadaşlar, bu yukarı çıkıyor şu anda. Hemen şampuanla katmalı ve şuradan aşağı atlamalıyım. Evet arkadaşlar, aşağı atladım. Şu anda o banyoya gidiyor büyük, büyük ihtimalle. O banyoya gittiği zaman hemencik onu karşılayacak bir tane kötü şampuan var arkadaşlar. Zaten biraz sonra izleyeceksiniz. Yani evet arkadaşlar, banyoya gidiyor. Şu anda elinde şampuanını da almış. Arkadaşlar, resmen mayo ile banyoya <laughs> giriyor yani. Evet, şimdi hadi bakalım şampuanlasın saçını, şampuanlasın. Evet arkadaşlar. Scary Teacher'ın o çirkin saçlarını daha da çirkin arkadaşlar. <laughs> Çok komik oldu, kel oldu. Aa yapıyor, hayır diyor, olamaz diyor, ağlıyor arkadaşlar. Ben olsam böyle bir durumda ben de ağlardım yani. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, bunda ne yapacağımızı tam olarak bilmiyorum.
Acaba ne yapacağız? Oyun başlayınca zaten anlayacağımı düşünüyorum. Buton açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi hatırladım. Bunun oturduğu şezlong, yani oturacağı şezlong. Şu an Scary Teacher spor yapıyor arkadaşlar. Spor. Şimdi biz onun oturacağı şezlongu bulacağız ve şu an dışarıda, o yüzden giresim pek gelmiyor. Oturacağı yani şezlongu keseceğiz. Oturdan düşecek ama kestiğimizde direkt düşmez mi? Onu çok merak ediyorum şu anda. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Acaba hangisini keseceğiz? Bilmiyorum ama yani orada bir sürü şezlong vardı bildiğim kadarıyla. Bir tanesinin yanında içecek vardı gibiden hatırlıyorum. O içecekli olanı bence keselim. Çünkü içeceğin yanına aldıysa illaki onunla oturacaktır. Şimdi hemen hemen dışarı çıkalım. O da büyük ihtimalle zaten böyle oyunlarda şey oluyor arkadaşlar. Bizim işimiz aşağıda ya şimdi. Hep aşağıda dolaşıyor. Bizim işimiz yukarıda ya, hep yukarılarda dolaşıyor 2 saat 1 saat. Ben böyle bir şey düşünüyorum artık yani ne yapayım? Çünkü hep öyle oluyor. Ay şu an dışarı çıkacak oradan büyük ihtimalle. Evet, çıkmadı. Şu an kapıdan dışarı çıkacak büyük ihtimalle. Kapıdan çıkmasın ya. Bizi gör... Ya kapıdan çıkıyor, inanmıyorum. Nasıl arka bahçe? Buradan. Buradan çıkabilirim. Ama nasıl? Bu şu an dışarı çıkıyor büyük ihtimalle. Bu tarafa gelirse ne yapacağım? Buradan beni kovalamaya başlar büyük ihtimalle şu an bu. O yüzden ben burada biraz saklanacağım. Arkadaşlar şimdi bakalım. Ne olacak? Ay evet, o tarafa yöneliyor. İyi ki o tarafa gitmemişiz ama kesince zaten olacaktı. Neden o tarafa gitmemişiz ki? Direkt kesecektik, bitecekti yani ama yine de yapmamışız. Neden bilmiyorum. Ay şu an şu merdivenin yanından geçti gerçekten. Yani şu merdivenin yanından geçti. İyi ki bu merdivenlerden tırmanamıyor. Yani böyle sauna vardı bir tane. Onun da üstünde merdiven var. Ondan da tırmanamıyor. Ay gördü gördü. Testereyi aldı veya kapıyı açık bıraktığımızdan anladı. Hayır olamaz. Şu an buralara yaklaşıyor. Şöyle şurada filan herhalde. Evet, şu merdivenin yanında şu ağacın. Evet, merdivende şu anda. Ay arkadaşlar.
Şimdi o bir eve girsin. Biz de arka bahçeye gidelim şimdiden. Yani gitme yoluna koyulalım. Arkadaşlar hayır, canımız bayağı gitti, enerjimiz. Ama olsun, hemen kesmem lazım. Çünkü o mutfağa girerse oradan fena biteriz yani. Mutfaktan buradan iniş var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada bir içecek var. İçecek olması gerekmiyor masada, ben öyle biliyorum ama içecek yok. Saunanın merdiveni de burada arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi buradan hemen kaçıyorum. Şu an mutfağa gidiyor. O mutfaktan şeye gidecek, dışarı. Hemen açık bıraktığımız kapıları kapatalım arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım, onu izleyelim tepeden. Zaten olay yaşanırken orada gösteriyor önde. Evet arkadaşlar, bekleyelim şu an. Evet, ne olacak? Evet arkadaşlar, bekliyorum şu anda şezlonga oturmasını. Şezlonga oturuyor mu? Oturuyor ve çöküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.